Hepinize merhaba arkadaşlar. Atlas Y T O kanalının bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dakika. Bugün sizlerle
Ben de bugün sizlerle diyordum, geldim.
e, Buckshot Roulette, yani Rus ruleti oynuyoruz. Bakalım bitireceğiz inşallah. Full oynayış olabilir belki. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Ona bağlı. Hemen start diyoruz. Başlayalım. Tamam. Böyle bir yerde başladık. Oo. Kim lan? Selam. Selam dostum. Ha, isim mi yazacağız? Gamer yaz. Gamer'ız sonuçta biz. Gamer'ız. Gamers. Gamer olduğumuz için gamer yaz. Ne? Bir dolu iki boş mu? Bu ne? Ne yapacağım? Beni mi vuracaksın? Hmm, kendime vur. Oo, şanslıyız. Bu sefer sana vuracağım. Vur hadi. He? Üç dolu iki boş mu? Sana vuracağım. İşte bu. Ne diyebilirim ki? Bayağı şanslıyım. Güzel. Bunlar ne işe yarıyorsa iki tane şey çıktı. Bir dolu bir boş. yüzde elli yüz elli. Kendime vursam ona mı vurayım? Sence? Hadi chat, size güveniyorum kendime. Beni niye yanıltıyorsunuz? Chat niye?
Pardon. Ha, ben bunu almayayım. Tanrı ile anlaşmanız benimle önemli değil. Benimle ilgisi yok. İki dolu, iki boş. Bakacağız. Gel. Var. Vurayım. Bir tane sigara yak. Hem böyle deyince de biraz garip oldu ama. Bu ne işe yarıyor? Oo, silah boş. Tamam, kendime vur. Tamam. Son bir tane daha kullanıyorum. Dolu. Bitmedin mi sen? Bıçağı yak. Kes. Ne oluyor? Daha sivri mi oluyor? Daha sivri oluyor sanırım. Ne diyebilirim ki? Tamam. İstediğini yap. Beni yenemezsin. Aa, ya niye vurmuyorsun? Tamam, bir bira. Bir tane sigara. Üç dolu, bir iki boş. Kime vurayım? Kendime vuracağım. Ya ben böyle şans mı olur ya? Benim şansım çok ilginç. Ne? Benim iki... Görüşeceğim seninle. Seninle görüşeceğim. Uf ya, ne kadar şanssızım. İşte bu. Bir tane yak. Beni ne sandın koçum?
Koçum benim. Ne sandın? Güzel. Bunları kullanırız. üç dolu, üç boş. Tamam. Kendime yapacağım. İşte bu. Bu sefer ona oynayacağım. Böyle adam ol. Şu an eşitiz canlarımız. Allah, kendine vurma. Kendine vurma. Boşuna ölecek işte. Ben yine sana oynamak istiyorum. Aynen öyle. Öldüm ben. Öldüm. Dur, şu an çok gergin. Bir tane sigara. Bira. O kadar. Beş dolu, iki boş. Bir tane şeyi kullan. Boş. İç bakayım. Doluymuş ya. Ona kullanacağım. Bu kadar. Ciddi misin? Ölüm ve yaşamın kıyısında bir dans. Öyle olsun. Bakacağız. Güzel bir şey çıksın. Çakı. Kelepçe. Sigara. Çakı.
Kendime vuracağım. Tamam. Şimdi bitsin sen. Kelepçele. Aferin. Kes. Ucunu kes. Şimdi vur. Ne? Yine kes. Bu sefer bende. Evet. Bir daha, bir tane daha. Güzel. Ama adam da daha çok şey var. Ben mesela şimdi ee, dur. Kendime vuracağım. Tamam. Çok iyi. Şimdi vurmadım mı ben seni? Ay çıldıracağım. Senle görüşeceğiz biz. Daha. Daha görüşeceğiz. Bitmedi işimiz. Boşa kullandın bence. Boşa kullanmamış. Oh çok gerici. Böyle ölürsün.
Kullan. Dolu çıktı. Tamam. Kelepçe. Çakı. Bira. Bira. O kadar. Üç dolu, iki boş. Kendime vuracağım. Ya çıldıracağım. Şimdiden ben ne yapacağımı biliyorum. Önce seni bir kelepçeleyelim, gel. Ben de bir tane şeye bakayım. Boş. Kendime vuracağım. Çakıyla kes. Vur. Benimle uğraşma kardeşim. E, bira. Çakı. Sigara, çakı. Dört dolu, iki boş. Bir tane bira içeceğim. Kullanacağım bunu. Dolu çıktı. Bir tane daha içeceğim. Onu da kullanacağım. O da dolu çıktı. Bir tane daha içeceğim. Onu da kullanacağım. Üç tane arda arda doluymuş. Kendime yapacağım. Bu sefer eminim. Ne dedim ben? Ucunu kes. Şimdi sen bittin. Yarım canı kaldı yazık. Ne için hazır mıyım?
Ne yapıyorsun? Ben senin canını görmeden ne yapacağım? Bir buçuk canı, iki buçuk canı oldu. Tamam, iki buçuk canı var. Bir tane daha sigara. Bir daha. Büyüteç. Bir daha. Tamam ya kardeşim, kızma. Bir tane yak. Bir tane büyüteç al, kır. Dolu. Bittin sen. Gel. İşte bu kadar. Bitti mi? Evet arkadaşlar, sizlerle güzel bir oyunu bitirmiş bulunuyoruz. Buckshot Rus, Buckshot Roulette. Bir yapımcıları Mike Plum Nike. Nike. Güzel bir oyundu. Bitirdik. O zaman ne yapıyorsun devam gelmesi için? Bir sonraki abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Evet, tıpkı kasabada olan.